Çocuklar, çocuklar babanız uyumuş. Biz ne düşünmüştük?
Paylaşacağız.
Evet, babanızı paylaşıcı yapacağız. Bizi duymasın ama. Bakın bunun gibi yapacağız. Gördünüz mü? Ay uyanınca ne yapacak acaba? Girin bakalım. Uyuyor değil mi? Emin miyiz uyuduğunda? Evet uyuyor uyuyor. Tamam uyuyor. Çocuklar su getirelim hadi. Bardakla su getirin.
Ben de getirdim.
Getirdiniz mi çocuklar? Hadi başlayalım o zaman.
Şunu.
İlk gözünden mi başlayalım? Hadi bakalım. Hulusi sen burnunu boya, abla da gözlerini boyasın. Hadi bakalım. Yuvarlak olacak tamam mı Hulusi?
Yap.
Oldu mu?
Ben de kesin.
Hulusi dudaklarını boyasın. Kırmızı olacak Hulusi dudakları. Kırmızı boya. Çocuklar çabuk olun, babanız uyanmadan hemen bitirelim. Ay çocuklar uyanacak mı ne? Acaba uyanınca ne diyecek bize? Çok kızacak kesin.
Şu altını da. Hayır.
Çocuklar benzedi ama gerçekten.
Evet. Beyazla boyayacağız.
Bakayım. Evet çocuk neresi kaldı?
Beyaz.
Beyaz taraf mı kaldı? Ay çocuklar uyanacak ya. Hemen bitirelim boyamızı. Benzemeye başladı çocuklar.
Evet.
Ay.
O uyanmıyor.
Çocuklar bize çok kızacak babanız. Ay çirkin oldu ya. Aa, şuna bakar mısınız?
Tam benziyor. Oo.
Az kaldı hadi bakalım. Az kaldı.
Bakayım.
Yeter mi çocuklar?
Biraz daha var.
Neresi kaldı?
Biz çok suya batıyor.
Ya uyanacak ama.
Da uyuyor anne. Tamam. Git sen burnunu boyamamışsın ki.
Bak ucunda boyayın burada. Ucu kalmış. Allah'tan babanızın uykusu derin. Yoksa şimdi çoktan uyanmıştı.
Evet. Bitti bence.
Evet Fatma yeter anneciğim gel. Gel şuraya oturup bekleyelim gel uyanmasını.
Kaldıralım. Anne uyanıyor.
Hadi kaldıralım hemen. Hadi telefonu da alın. Dur telefonu ben alayım. Kapatayım.
Getir şuraya getir şuraya şuraya. Anne biz mutfağa
Geldiniz mi? Bekleyelim şimdi uyanmasını. Acaba ne yapacak ya? Ay uyanıyor. Uyanıyor çocuklar.
Ne kadar uyumuş ya.
Ahmet günaydın. Çok uyudun ya.
Allah'ım da iyi olmuş ya.
Bu nasıl uyuma öyle?
Niye gülüyorsunuz siz? Niye gülüyor bunu?
Ahmet bilmiyorum. Ne de gülüyorsunuz çocuklar? <laughs>
Yüzüne bak.
Sen niye gülüyorsun?
Yok gülmüyoruz.
Allah Allah. Bir aynaya bakayım da geleyim ya.
Yüzünü bak.
Ay Ahmet bakma ya en iyisi gel.
Bir, bir şey mi?
Otur gel ya otur gel bakma gel. Otur niye bakıyorsun ki aynaya?
İyi tamam.
Evet.
Tamam geç.
Ne oldu ki? Ne? Aa tut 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 çocuklar tut tut tut. Aa. Aa gördü. Ne yapacağız çocuklar şimdi? Çocuklar ne yapacağız? Ne yapacağız çocuklar?
Kim yaptı bunu?
İkimiz.
Biz yaptık. Sana şaka yaptık Ahmet.
Öyle şaka mı olur ya?
Çok mu kızdın ya? Ama çok tatlı oldun biliyor musun?
Vallahi ben, ben yumuşatıyorum bak hele.
Gerçekten çok güzel oldun ya.
Baba oyna.
İyi, iyi hadi oyna.
Oynayalım.
İyi azıcık oynayalım o zaman.
Hadi oyna palyaço.
Hı hı.
Ahmet kızmadın mı şimdi bize?
Ya niye kızayım ki çocukların yapıyor.
Ha, iyi hadi eğlenin o zaman.
Size azıcık şey o zaman gösteri yapayım mı?
Komiklik yap bunlara.
<laughs> Çok mu tatlı? Bak şimdi bak. Ya görmedin mi? Sen yap bakayım. Bak şimdi oynayalım.
Yes.
O zaman size şuna oturayım, size azıcık hikayeler anlatayım, tamam mı?
İyi hadi bakalım ne anlatacaksın?
Dur.
Aa! <laughs> Ahmet nasıl düştü?
Sen şuraya otur.
Tamam ona oturayım.
Aa.
Ona oturayım dur. Dur şimdi abi.
Dur otur.
Aa, düştü. <laughs>
Ya ben oynamıyorum. Ben bir şey anlatmayacağım ya. Yok ya.
Ya baba tamam tamam hadi.
Siz benden dalga geçiyorsunuz ya.
Hadi tamam hadi tamam hadi.
Allah Allah.